Bu videoda ne var biliyor musun? Tam 2500 elmas kazanma fırsatı ve 250 TL Play Kod şifresi. Hey sen sevgili PK XD oyuncusu, hayalindeki eşyayı pet almak için kaç elmasa ihtiyacın var? İşte yeni Hype sezonu 2500 elmas veriyor. Sen de kazanabilirsin. PK XD çiftlik sezonu etkileyici bir şekilde başladı. 2500 elmaslık yeni Hype sezonu da başlamış oldu. Size bu videoda Hype sezonuna nasıl katılacağınızı, 2500 elması nasıl alacağınızı anlatacağım. Ama videoyu baştan sona kadar dikkatli izleyin. Çünkü içine videonun tam 250 TL'lik play kodları sakladım. Kodu ilk bulan kazanacak. Tüm enerjimiz tavan yapmışken kanala abone olmayı, like atmayı, mağazada Kraven koduyla bizleri desteklemeyi, en önemlisi de arkadaşlar bir sonraki videomuzda kaç TL'lik play kod dağıtacağımızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin isteklerinize göre hediyelerimiz devam edecek. Çiftlik sezonunda 2500 TL'lik elmas kazanmak için ve Hype etkinliğine nasıl katılacağınızı kısaca size tarif etmek istiyorum. Lütfen burayı iyi dinleyiniz. Daha önceki videolarımızda açıkladık ama hala sorular sormaya devam ediyorsunuz. Dostlarım, video içerikleri üretiyorsunuz, içeriğinizi çekiyorsunuz, editliyorsunuz. Ondan sonra videoyu yüklediniz, YouTube'a yüklediniz. Lütfen açıklamaya XD Hype tag işaretiyle XD Hype, ondan sonra PK XD kullanıcı adınızı, kodunuzu yazıyorsunuz, yüklüyorsunuz videonuzu. Yükledikten sonra bu videonun açıklamasında dostlar Hype bildirim formu linki vereceğim. O linke tıklıyorsunuz. Linkten videonuzu, yani linkteki şeyleri dolduruyorsunuz, kullanıcı adınızı, kodunuzu ve video link bölümünü dolduruyorsunuz, gönderiyorsunuz. Hype etkinliğine katılmış oluyorsunuz. Efendim, Hype ödülleri bu sezonda ne olacak? Ben size hemen kısaca bir bilgi vereyim. Canlarım, dostlarım. Onaylanan 5 video için 250 elmas kazanacaksınız. Onaylanmış 15 video için 750 elmas kazanacaksınız. Onaylanmış 30 video için 1500 elmas kazanacaksınız. Onaylanmış 50 video için 2500 elmas kazanacaksınız. Çekeceğiniz videolar arkadaşlar çiftlik güncellemesi bu güncellemeyle ilgili olmak zorunda. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Hype etkinliklerini kaçırmayın. Bol bol elmas dağıtıyor PK XD. Bu fırsatları kaçırıyorsunuz. Üzülüyorum sizin adınıza. Videomuzu buraya kadar izlemişsen 250 TL dağıttığımız play kodu da görmüşsündür. Eğer görmediysen üzülme. Bu tür hediye kodlarımız diğer videolarımızda devam edecek. Aşağıya yorum yaparak da ne kadarlık play kod alıp size hediye etmek istediğimizi belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.